Söyleyeyim. Önce Pınar Hanım'a teşekkür ediyorum. Ben Kıbrıs Harekatı'ndaydım. bin dokuz yüz yetmiş dört Kıbrıs Harekatı'ndan üç ay sonra gittim.
Aa, öyle mi?
E, değiştirme için gittim. Paraşütçü bir üsteğmendim. Kıdemli üsteğmendim. O, o günleri çok yakinen yaşadık.
Ne kadar güzel.
Ve Amerika Birleşik Devletleri'nin özellikle bize vermiş olduğu böyle A N P R C altı dediğimiz telsizleri biz, e, ben tabii harekattan üç ay sonra gittiğim için onları birebir dinledim. Herkesin yere sattığını ve Aselsan'ın ve diğer e, Havelsan'ın kurulma sebepleri işte burada yatmak lazım. Bayağı bir ciddi şekilde oradaki Türk subayının karşılaşmış olduğu subayın, astsubayın, Türk askerinin karşılaştığı şeyleri sıfıra indiren bir sisteme geldik ve bugün ismini, firma ismini söylemek durumundayım. Aselsan'ın sayesinde birçok şey yapıyoruz. Şimdi üç tane soru var burada cevaplanacak.
Tabii ki çok önemli. Çok güzel bir
Ben şu bir şeyinize ilave etmek istiyorum. Şimdi Türkiye yirmi üç Eylül, burada Eylül tarihi yok, F otuz beş programından çıkartıldı yirmi üç Eylül iki bin yirmi bir'de. Bundan sonra e, ve biz çok da oyunun kuralına göre e, yine bizim istek dediğimiz, bu F M S dediğimiz, Foreign Military Sales dediğimiz, yani yabancı askeri satışlar diye Amerika'ya, bunların hepsinin şeyi vardır. Letter of Request dediğimiz, yani nedir?
Evet.
Efendim istek mektubu diye kalktık biz F otuz beşlerin yerine çıkartıldık çünkü. yirmi yedi buçuk milyar dolar bir kaybımız var. Ve de bu, bu, bu konuda çalışan diye biraz evvel paşamın da ifade ettiği gibi bu bilgi birikimini geriye doğru işlettik. Bu bir, biraz şey, biraz fazla konuşacağım bu konuda, onu söyleyeyim ben durumunuza göre. Çünkü çok önemli bazı şeyler var, onu söylemem lazım.
Buyurun, dinliyoruz lütfen. Buyurun.
otuz Eylül yirmi bir'de Amerika Birleşik Devletleri'ne F on altı talebini ortaya, ortaya talep mektubunu gönderdi. Program seksen tane modernizasyon kiti ve de kırk tane de F on altı, e, bunun ismi de F on altı Block yetmiş Viper dediğimiz, hani e, süpürücü terminatör diye ifade ettiğimiz şey. Tabii yirmi yedi Ekim yirmi bir'de ilk görüşme Ankara'da yapıldı. Bu önemli. Ankara'da e, ve NATO e, Politikalar Direktörü Andrew, isimlerini de söylemek istemiyorum ama ve e, Melissa Bankert, e, savunma tedarik idameden sorumlu geldiler, Ankara'da görüşmeler yaptık. Bayağı ciddi bu durumumuzu ifade etmeye çalıştık. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. Türkiye oyunu kuralına göre oynuyor. Gene deminki o listenizi biraz daha geliştireyim. Ancak Temsilciler Meclisi'nde özellikle Frank Pallone, hani biliyorsunuz Temsilciler Meclisi'nin başkanı Pelosi, hep Pelosi ismini, Nancy Pelosi ismini zikrettik. Ee, bu Pallone elli tane e, kongre üyesiyle, bunların büyük çoğunluğu her iki partiden efendim Biden'a mektup yazdılar.
Ve Biden'a mektubu çok ince, altları çizilecek birçok şey var. Yani bunları esefle okumak lazım. Hakikaten esefle okumak lazım. Bakın şöyle söylüyorlar. Ee, diyorlar ki bu